Merhabalar, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. Geçenlerde aynı konuyla ilgili bir reel paylaşmıştık. Genel olarak ilgi çok olunca bir de YouTube videosu çekip paylaşalım dedik. Bugün Trump yönetiminin kitlesel sınır dışı operasyonları hakkında konuşacağız. Şubat ayının sonuna kadar kaç kaçak göçmen tutuklanmış, hedeflere göre ne durumdayız görelim. ICE'ın gerçek verilerine bakacağız ve olayın perde arkasını açığa çıkaracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Trump göreve gelirken büyük laflar etti. Tarihin en büyük sınır dışı operasyonlarını yapacağız. 11 milyon kaçak göçmeni sınır dışı edeceğiz gibi iddialarda bulundu. Sonrasında da günlük 1200 ila 1500 göçmeni tutuklama kotası getirdi ki hatırlarsanız bu konuyla ilgili bir video çekmiştim. Hatta orada bu matematiğin Trump'ın 11 milyon hedefiyle tutmadığını anlatmıştım. Yani bu abartılı kota bile Trump'ın verdiği sözleri tutmaya yetmiyor. Şimdi Şubat 2025'in kaçak göçmen tutuklama istatistiklerine baktım ve ICE gerçekten bu rakamlara ulaşabildi mi yoksa sadece bir siyasi şov mu yapılıyor, bunu konuşacağız. ICE gerçekten hedeflerine ulaşıyor mu? Şimdi ICE'ın resmi rakamlarına bakalım. Şu an ICE gözaltındaki toplam göçmen sayısı 21 bine yaklaştı deniyor. 2024 yılı boyunca ICE'ın yaptığı toplam tutuklama, yani Biden'ın son yılında 113 binmiş. Trump göreve geldiğinden beri, yani 20 Ocak'tan itibaren yapılan toplam tutuklama ise 23 bin. Peki tamam da Yasin Bey, bu sayılar ne anlama geliyor diyeceksiniz. ICE yani göçmenlik hedeflerin çok gerisinde. Trump yönetimi günlük 1200-1500 tutuklama hedefi koydu, kota koydu ama gerçekte bu rakam günlük 700-800 tutuklama civarında şu an. Yani ICE şu an Trump'ın belirlediği hedeflerin neredeyse yarısına bile ulaşamıyor. Burada kendim özellikle dikkat ettiğim ilginç bir durum var. ICE Trump göreve başladıktan sonra X yani eski Twitter hesabından sürekli tutuklama rakamlarını paylaşıyordu. Ocak ayının sonunda Trump geldikten sonraki 11 gün boyunca kaç kişiyi tutuklarını ilan edip duruyorlardı. Ama sonra ne oldu? 1 Şubat itibariyle bu paylaşımlar kesildi. Bence bunun sebebi Trump'ın koyduğu kotanın altında kalmaları. Yani ICE Başkan Trump'ın belirlediği hedeflere ulaşamadığı için bu paylaşımları durdurdu bana göre. Peki ICE neden bu hedeflerine ulaşamıyor? Neden bu hedefleri tutturamıyor? Birinci sebep kapasite yetmiyor. ICE'ın gözaltı merkezleri şu an 21 bin kişiyle dolmuş durumda. Yani Trump yönetimi daha fazla insan tutuklamak istese bile bu insanları nereye koyabileceği belli değil. İkinci sebep de bütçe sorunu. Trump'ın bu operasyonları gerçekten büyütebilmesi için kongreden ek bütçe alması gerekiyor ama şu an bu bütçenin onaylanıp onaylanmayacağı bile belirsiz. Eğer bu bütçe onaylanmazsa Başkan Trump'ın planları bir hayal olarak kalabilir. Ancak bana göre bu abartılı hedefler ve siyasi şovlar bir noktada başarılı oldu. Nedeni ise çünkü Trump ve ICE son dönemde Tutuklamaları çok daha görünür hale getirdi. Sosyal medyada ICE baskınlarının videoları daha sık paylaşılmaya başlandı. Özellikle ICE polisinin ev baskınları ve tutuklamalarını içeren videoların yayılması insanlar üzerinde psikolojik baskı oluşturuyor. Burada şu soruyu sormak lazım. Gerçekten büyük bir operasyon mu var yoksa göçmenleri korkutmak mı amaçlanıyor? Bence bu korku politikasının Trump açısından başarılı olduğu bir nokta var. Meksika sınırından kaçak giriş yapan göçmen sayısı ciddi bir şekilde az. Yani Trump'ın ICE operasyonları belki büyük bir sınır dışı dalgası yaratmadı ama kesinlikle yeni gelenler için caydırıcı bir etki yarattı. Peki Trump gerçekten 11 milyon göçmeni sınır dışı edebilir mi? Şimdi bunu bir düşünelim. Böylesine büyük bir sınır dışı operasyonu yapmak için devasa bir bütçe gerekiyor. Şu an Ice'ın bile hedeflerini tutturamadığını düşünürsek 11 milyon kişiyi sınır dışı etmek tamamen hayal gibi duruyor diyeyim. Ayrıca yerel polislerin ICE ile birlikte çalışması için birçok eyaletin desteği gerekiyor. Ancak birçok demokrat yönetimli eyalet Trump'ın planlarına karşı duruyor. Kısacası Trump yönetimi 11 milyon sınır dışı gibi iddialı söylemlerle yola çıktı ama şu an gerçekler bu planın oldukça zor olduğunu gösteriyor. Peki göçmenler şu an ne yapmalı? Öncelikle haklarınızı bilmeniz çok önemli. ICE sizi durdurursa ne yapmanız gerektiğini bilin. Bu konuyla ilgili videolar çektik. Eğer bir ICE polisi kapınızı çalarsa kapıyı açmak zorunda değilsiniz. Mahkemeden, yani bir hakim imzalı karar olmadan, yani sadece bir idari kararla Ice'ın evinize girmesi yasal değil. Eğer kaçak geldiyseniz ya da kaçağa düşmüşseniz veya göçmenlik statünüz risk altındaysa hemen hukuki danışmanlık almanızda fayda var. Eğer bir göçmenlik başvurusu yapmayı düşünüyorsanız bu süreci daha fazla ertelememelisiniz. Göçmenlik politikaları her an değişebiliyor ve şu an birçok insan sürecini hızlandırmaya çalışıyor. Sonuç olarak ise ICE rakamları gerçeği yansıtmıyor. Yani özet geçecek olursam Trump yönetimi ICE operasyonlarını arttırdı ama bu hedeflenen sayılara ulaşamıyor. ICE şu an koyulan kotanın neredeyse yarısına bile ulaşamıyor. Sosyal medyada ICE baskınlarının görünürlüğü artırıldı ama amaç bir psikolojik baskı yaratmak olabilir ve Meksika sınırından kaçak girişlerde ciddi bir düşüş yaşandı. Ve bu süreçte bilgi almak ve hazırlıklı olmak çok önemli. Göçmenlik statünüzü koruyun, başvurularınızı ertelemeyin ve yasal haklarınızı öğrenin. Eğer bu konuda yardıma ihtiyacınız varsa bizim gibi alanında uzman bir göçmenlik avukatına mutlaka danışın. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.